Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben Meryem. Bugün dışarıdaki kedilerimizin kedilerimizi tanıtıyoruz. Ee, evet o kadar. Şimdi onlar bazenleri şurada oluyorlar. Bazen arka tarafta oluyorlar. İlk önce buraya bir bakalım. Burada değiller. Bakın. O zaman arka taraftalar. Arka tarafa hemen gidiyoruz. Bakın koşuyorlar bana. Koşuyorlar. Yani o annesi. Arkadaşlar. Şu benim kedim. Aa, o benim kedim. Hayır ya. O şeyin kedisiymiş. Gel. Gel aşkım. Bunun ismi arkadaşlar yok. Çünkü bunun sahibi yok. Bunun sahibi yok arkadaşlar. Ama eskiden ismi Boncuk'tu. Bu benim kedim. Bu benim kedim. Ama kaçıyor. Bu benim arkadaşımın ismi, kedisi ama arkadaşım onu şey ismini koymadı. Ama ben eskiden koyduğumda ismi Pamuk ya da Boncuk'tu. Yani çok boncuk var bizde. Bu annenin ismi, annesinin ismi neydi? Pofuduk. Hayır, Pofuduk değildi. Bu ana kedi valla. Ben buna ana kedi diyorum. Bu sevilmeyi çok seviyor. Bu da onun gölgeye geçeceğiz arkadaşlar. Ne kadar nasıl kaçıyor bak. Onun şöyle önemli bir yeri vardı. Ya ne yapıyorlar bak. Buradan en çok bu ne yapıyor? İşte arkadaşlar kedilerimi tanıtıyorum. Bunlar benim kedim değil aslında ama dışarıda yaşıyorlar. <laughs> Gel. Gel bak, bu çok hızlı. Fişek gibi kaçar. Benim kedim de. Fişek gibi kaçar bak. O da anneyle oynuyor. Onlar da gidiyor. Onlar diğer... <laughs> Arkadaşlar şu, şu ve şu ikiz. Gel tuttum seni. Tuttum. İşte arkadaşlar kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Valla video fikri bulamadım. Ben de dışarı çıkıp kedilerimi aldım. Orada kum ve kakalarını yapıyorlar. Bazenleri dü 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 dü. Telefonla oynar bu. Ama ne yapıyor? Hemen izleyelim onları. Ay, baktım olacak diye korkuyorum. Bak. Arkadaş, bilmiyorum. Bunun hak ikizler. Hadi yürü, diğer tarafa kaçacağız. <laughs> Oğlum bırak kardeşini.
Gel sen de gel. Oğlum o nerede? Ne yapıyor orada? Ne yapıyor? Gel. Gel. Gelmiyor arkadaşlar o. Oğlum bırak ikisini. <laughs> Bırak. Aşkım bırak gel, bırak ikisini. Bu da oynuyor hep arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burası onların yatağı. Yatıyorlar. Arkadaşlar aslında bugün Bilge Kağan yani G S bin dokuz yüz on yedi kanalının sahibi de gelecekti yanıma ama onlar <laughs> uyuyor şu an. <laughs> Bu da burada oyun oynuyor. Bu da burada oyun oynuyor. Bu da burada oyun oynuyor. Bu da burada elimi kokluyor. Bu da burada oyun oynuyor. Bu da burada, bu da burada tırmalıyor. <laughs> Oha, boğuşuyorlar. <laughs> Aşkım beni bırak lütfen. Beni bırak. Beni bırak seni, beni bırak, bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak. Isırma, ısırma oğlum, ısırma. <laughs> Bunlar ne yapıyor? Boğuşun bakayım göreyim seni. O, <laughs> o tuvaletini yapıyor. Hadi kış kış herkes şu tarafa. Güneşlenen Max ben. Güneşleniyorum. Güneşleniyorum. Güneşlenerken ben. Güneşleniyorlar. Diğeri de diğeri de gel bakayım. Gel sen de şu, şu arkadaşlarının yanına. Şurada da arkadaşlar okul var. Göstereyim size hemen orayı. Göstereceğim arkadaşlar size. Onlar da sonra gelir peşimden, o yüzden hızlı göstereyim. Şurası arkadaşlar ismi Doğa Koleji. Böyle oyun parkı var. Benim alan burada çalışıyor. İşte bu kadar. Şimdi aşağı inelim, gösterdim. Orada ne yapıyorlar onlar? Orada ne yapıyorsunuz? Birisi şuradan bakıyor tip tip. Tip tip. Arkadaşlar on abone az kaldı. on abone de yüzümü gösteriyorum. Hadi. Hadi. dört, on, ay beş kişi de like atsın. Lütfen ay abone olsun. Nereye? Hadi koşun oraya. Hadi koşun. Oğlum sen, oğlum annesi burada ne yapıyor? Güneşleniyor mu sen? Güneşleniyor mu? Güneşlenmiyormuş.
E sen arkadaşlar en küçükleri bu. En büyükleri en büyükleri bu. Ama onu saymazsak en büyükleri şuradaki tip tip bakan. Şuradaki. Şuradaki. Gösteremiyorum. Şu en büyükleri. Gel arkadaşlar senin yüzünü görsün. Aferin. Sonra sonra şu. Göremiyorsunuz onu da. Şurada şu. Ondan sonra da Şş. Nerede? Şurada. Ay gösteremedim. Neyse en, en ortancısı da o. E arkadaşlar ama şu sarı sarının ismini koymadık. Arkadaşıma sorarım artık sana. Çünkü onun kedisi. Boyum da bu kadar arkadaşlar. Boyum da bu kadar. Bu ikizler yine kavga peşinde. Bu ne yapıyor Allah bilir. Büyük kedi ne? Ay, sarı olan nerede? Sarı, sarı şurada mı? Şimdi arkadaşlar bir tane yere bakacağım, orada da kediler var mı diye. Kediler var mı diye bakacağım. Çünkü orada da aslında çok kedi oluyor. <clears throat> Aslında arkadaşlar orada da çok kötü oluyor. Sesim gelmiyor, biraz gripim. Şurada da kedi olması lazım. Yok. Orada bir ara kediler vardı, büyümüşler. Büyümüşler, şimdi geri dönelim bizim yavrularımıza. Mük, büyük bir savaş başlatıyorlar. Ben de geliyorum aralarınıza. Arkadaşlar benim telefonum hepinizden kötüdür. Çünkü benim telefonum Huawei. Huawei telefon büyüktür. Heh, ne yapıyorsun? Çorabımı kokluyor. <laughs> Bırak kardeşini. Kardeşin içine girmiş. Bırak kardeşini. <laughs> Ay aşkım gel aşkım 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 aşkım. Aşkım patat. Azat demedim, pati pati. Aferin. <laughs> Şimdi diğerlerine koş koş koş, diğerlerine koş. <laughs> Arkadaşlar oraya video durdurup baksanıza ne oldu görüyor musunuz?
<laughs> Pofuduk ne yaptın? Bu arada hepsi, bunların hepsi erkek arkadaşlar. Ben baktım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir daha bir daha video video için like atmayı unutmayın.